Selamlar herkese, ben Kerem Söz Konusu Sanat'tan. Bu videonun çekimine geçmeden önce tam beş bin dört yüz seksen iki aboneye ulaştık arkadaşlar. Kanalımızı destekleyen, bu ailenin bir parçası olan herkese çok teşekkür ederiz. Bu parçanın altyapı dosyası bu haftadan itibaren katıl üyelerine ait grupta paylaşılacak. Katıl üyelerimiz dosyaları oradan indirip çalışmalarını yapabilirler. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Parçanın direkt zaten vokalle başlıyor biliyorsunuz. Normalde birkaç ölçü boyunca aynı akorlar dolanıyor. Bu ölçü grubunu aslında bu akor grubunu üç kez arka arkaya çalmamız gerekli. Hepsi birbirinin aynı. Sadece son akor grubunda bir arpejde değişiklik yapacağız. Bu nedenle sadece size ilk partı göstereceğim. Ardından diğer partların sonundaki değişiklikten bahsedeceğim. Dediğim gibi çünkü hepsi aynı ilerliyor. İlk partı çalmak istiyorum. Şu şekilde duyuluyor. Vokalin başladığı kısımdaki ilk dönen akor grubu bunlar. Toplam yedi ölçü aslında akor yürüyüş çaldım. Sondaki akorumuz fa minör. Burada her e, turun üç kez arka arkaya çalacağımı söylemiştim. Her turun sonunda farklı olarak çalınıyor. Çok da bir değişiklik yok. Sadece ekstradan bir nota daha ekliyorsunuz. Yani arpeji aslında gezinerek çalıyorsunuz. Az önceki arpeji biz kestik si teli bir do notasında. Şimdi buradaki yürüyüşü sizlere bir kere anlatayım. Ardından üç farklı kalıbın sonunu göstereceğim. İlk arpej şöyle, fa minörden başlıyoruz. Bareli bir şekilde yerleştirdim elime. İki ölçü şunu çalıyorum. Ardından si bemol minöre geçiyorum. Burada si bemolü aslında bir buçuk ölçü çalıyor olarak düşünebiliriz. Yaptıktan sonra şuna geçiyorum. Şimdi buraya kadar yaptıklarımızı bir toplayalım. İki ölçü fa minör çaldık öncelikle. Ardından si bemol minöre geçiş yaptık. Bir tane daha çaldık. Ardından bu arpeji ekledik. Sonra tekrar fa minöre geçiyorum. Ardından şu pozisyona geçiyorum. Burayı tekrarlıyorum. En alt mi'yi tınlattıktan sonra sol bir, re üç, si bir, e, pardon, e, mi boş, tekrar sol bir. Yani buradaki arpej şu hale almış oldu.
Son formda tekrardan fa minöre geçtim. Si teli bir, do'yu tınlatıp durdum. Buraya kadar yaptığımız yedi ölçü birinci turu içeriyor. Şimdi ikincinin sonundaki fa minör arpeji şu şekilde ilerliyor. İlk kalıptan tek fark buranın. İlk kalıpta Si'yi, Si biri çalıp durmuştuk. İkinci kalıbın sonu R üçte bitiyor. Şimdi gelelim üçe. Üçüncü kalıbın sonu ise şöyle bitecek. Bunu da sol birde bitiriyorum. Yani birinci kalıp Si bir, ikinci kalıp R üç, üçüncü kalıp ise sol birde bitmiş oluyor. Şimdi gelelim buradaki partların arkasına dönen minik lead yürüyüşlere. Sonda ise ana soloya bağlayacağız. İkinci tur, ikinci fa minör akoru başlangıcıyla beraber şunu yaparak giriyoruz. Az önce çaldığım yürüyüşü bir inceleyelim. Mi telinden başlıyorum. dört üç pull off. Bir tane daha dört üç tınlatıyorum ardından. Ardından alttan sekize slide'ım var. Buradaki slide'da altıyı duyurmadan geçiyorum. Tekrar altı, sonra sekiz, sol teli beş. İkinci yürüyüş ise burada da bunu eklemem gerekti. R teli altıdan beşe susturarak slide ile geliyorum. Ardından bir alt tel beş, Si teli altı. Si teli beş altı oldu. Yaptıktan sonra Si teli sekizde yarım seslik bir bend yaparken sesi dokuza kaydırıp tam aşağı saldığımda geri çekeceğim. Yani şöyle duyuluyor. Birleştirelim. altıya pull off, sekizden dokuza seri bir slide. Şimdi geldik üçüncü tekrara. Üçüncü tekrarın arkasına dönen yürüyüş de şu şekilde duyuluyor. Buradaki part çalarken gitarda volüm kapalı bir şekilde hammer-on vurarak başlıyoruz. Böyle bir yaylı etkisi alıyoruz aslında gitardan. Si teli on bire parmağımı vurduktan sonra volüm açıyorum ve şunu ekliyorum. on üç on bir hammer-on pull off oldu, slide dokuz. Seri bir geçiş var. Pardon. Yaptıktan sonra dokuz on bir, on bir on üç, on üç altı.
Buradaki ikinci cümle ise şu. Sol teli on beş on üç, Re teli on üç on beş on beş. Şimdiki partta Söyle Kaç Bahar Oldu söz grubunun arkasındaki akor yürüyüşüne bakacağız. Bu akor yürüyüşü solo atarken de, yani solonun arka planında dönen akorlardan oluşuyor zaten. Aynı zamanda vokali de eşlik ediyor. Şimdi burayı sizlere bir kere çalmak istiyorum. Burası şöyle duyuluyor. Şimdi öncelikle hangi akorları kullandığımıza bakalım. İlk önce si bemol minörden başlıyoruz. Mi bemol majör, la bemol majör, fa minör, si bemol minör, do majör, iki ölçü, fa minör. Ritim şöyle ilerliyor. Geri kalanlarında da aynısını uyguluyorum. Buraya kadar birleştirelim de. Do majör, iki ölçü fa minör. Daha yavaş şeklinde az önceki partide bitirebiliriz. Şimdi geldik parçanın solosuna. Soloyu sizlere bir kere baştan sona çalmak istiyorum. Oldukça keyifli ve aslında teknik içeren bir solo. Tuşe, yani vuruş kuvvetinize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Olabildiğince anlatmaya çalışacağım hepsini. Solo şu şekilde duyuluyor.
Parçanın solosu bu şekilde atılıyor. Şimdi cümleleri ayıralım. İlk cümlem şöyle ilerliyor. Bu kısmı susturarak çalıyorum. İkincisi, birleştirelim. Yaptıktan sonra şunu ekliyorum. Sol on beş, Si on üç aynı anda vuruyorum ve orta parmağım Si on dörde hammer on yapıyorum. Ardından on beş on dörde birlikte vuruyorum. on üç, on bir, on üç, seri bir slide. dokuzda sesi kaybediyorum. Birleştirelim yavaşça. Burada sesi kaybediyorum. Vokal devam ediyor. Ritim gitar devam ediyor. Ardından şunu ekliyorum. Bunu bir kere çalıyorum. Bir sonraki cümle şu. Birleştirelim. Si teli sekiz dokuz sekiz hammer on pull off'la başlıyorum. Son kez daha yavaş yapacağım. Yaptıktan sonra Si teli, pardon Mi teli on beşte yarım seslik bir bendim var. Tekrar. Ardından burada bir S'im var. O S'i belirtmek için yukarıdaki tablarda X olarak, dead note olarak gösterdim. Şeklinde çalınıyor. Burayı bendli kısımdan alalım. Bir sonraki figür yine dead note'la başlıyor. Şunu çalmam gerekti. Tek bir vuruşla aslında geriye gidiyorum. Şunu yaptım. En son sol onu tınlattıktan sonra başka bir pena vuruşu yapmıyorum.
on, sekiz, sekiz, beşe doğru kayacağım. Ardından üç, beş, üç, beş tarzında bir tempo var. Bir sonraki cümle. Re telinden giriyorum. Burayı susturarak çalıyorum. Ardından yaptıktan sonra on birden on üçe seri bir slide ile geleceğim ve şunu çalacağım. Pardon. Kalıp bu. Ardından bir dead note var. Şu yürüyüşü eklemem lazım. Dead note'u vurdum. Si teli dokuz, on bir, dokuz yaptıktan sonra on birde yarım seslik bir bend yapıp ses yana kaydırıp pull off yapıyorum. Son kez yaptıktan sonra on bir, on üç, on altı, on sekiz, on altı, on sekiz. Son cümlemiz. Son cümlede bunu çalmam gerekiyor. En alt on üç, ardından Si teli on üçü tınlatarak giriyorum. Ardından on beşte bir bölü dörtlük bir bendim var. Ardından vurup geri iniyorum. Sonrasında on üç, on üç, on altı, on beş, on beş, slide on üç, pull off on, on üç. Pardon. on üç, Si, Mi teli, iki tane on üç fa, parçanın zaten kök sesi tekrardan fa'ya dönmüş oluyoruz. Şimdi soloyu buraya kadar baştan sona bir yavaşça çalmak istiyorum sizlere kulağınıza oturması açısından. Yavaşça çaldığımızda şöyle duyuluyor.
Benim bu keyifli parça hakkında sizlere aktarabileceklerim bu kadar. Aklınıza takılan, merak ettiğiniz konuları yorumlardan bize iletebilirsiniz. Ayrıca da bu içeriğin size bir şey kattığını düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki derste görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.